Şimdi sizin kitapla ilgili bakalım buradan önce. Şimdi burada ne diyor? 30.000 boyama kitabı listesi ekte yer almaktadır. Kitap genel özellikleri, kitabın ikinci el kullanılmış olması halinde. Bunun şifre kitabın bu tür kitapların yüklenici 5 gün içerisinde teslim alarak teslim süresi içerisinde yenilenmelerini sağlayacaktır. Kitaplar renk, netlik, solma falan filan, boş, hata, yanlış kesim falan 5 gün içinde teslim alarak içine falan filan. Boyama kitabı içerisinde yer alacak görseller komisyonumuz tarafından belirlenen Van turizmi, tarihi, turizmi, kültürünü yansıtan unsurlardan oluşacaktır. Boyama kitabında çocukların seviyelerine uygun hatlar çizilmesi özen gösterilecek, derin ayrıntılar ve perspektifler kaçınılacaktır falan filan. Hazırlanan eserler için sen bir de bunun şeyini, tasarımını yapacaksın galiba. Ben sana baskı fiyatını şunu vereceğim. Şimdi hazırlanan eserler için iç sayfalar 110 gramaj özellikle olacak kitap kapağında ise selofan kaplama 350 gramaj, toplam 32 iç sayfalar alınacak. Ölçüler A4 boyutunda olacak. Firma ihtiyaç listesi üzerinde verilecek fiyat listelerinin yanı sıra değerlendirmeyi kolaylaştırmak için aynı idareye Excel formatında teslim edilecektir. Kitaplar mutlaka yayınlanan orijinal baskılar teslim edilecek, idare olduğuna falan filan istenecektir. Şimdi biz bununla ilgileniyoruz. Şimdi gelelim Hacı Efendi. Senin 32 sayfa olabilmesi için 21, 29.7, tamam mı? Senin ölçün bu. Ölçün bu. A4 boyutunun montajı bu. 16 sayfa buradan çıkıyor. İkinci 16 buradan çıkmıyor. 24 yapıyor. Sana bir buçuk forma. Tamam. Bir de bunun arkası var. Yanına koyuyoruz. Arkaları da farklı renk yapayım gör. Şu renk yapalım, tamam. Şimdi <clears throat> 24'ü buradan çıkıyor. Son çeyrek. Bu da 28. 20, 16. Burası 20. 24. 8, 16, 24 buradan çıkıyor. Tamam. 24. Bir tane çeyreğin var. Çeyreğin kalıyor senin. Bu da 50'ye 70'ten çıkıyor. Şöyle yapalım.
Şimdi senin işin montajı bu. Evet. Bir de kapağım var. Kapak da bu şekilde. Şunlar içler. Şunu silelim. Bak, senin işin bu. Bunlar 30.000 tane istiyorsan şimdi kapak kağıt, kapak baskı, baskı, kapak telefon. Tamam. 30.000 adet için bir de iç kağıt, kağıt, iç baskı, iç telefon yok, mücellet. Tamam. Ha. Geliyoruz buraya. 30.000 adet bölü bir taneden <clears throat> bir tabakadan 4 tane alıyor. Tamam, 7500 tane senin 350 gram kağıdın var. 350 gramın tanesi 10 TL. Tamam, 9.75 lira. Çarpı 9.9,5 TL desek tamam, 71.250 lira. Baskın ne kadar tutuyor? 7500, 8000, 8, 3000, 3, 7500. Biz bunu şöyle basabiliriz. 70'e yüzde basarız. Tamam mı? Böyle. Şöyle oldu. 3000, 7500, 3000, 3300 lira geçişi artı 850 artı 850, tamam, artı 850, 5850 lira kapak baskın. 850 lira kapak baskın var. Kapak telefonu ne kadar tutuyor? <clears throat> 3500 ön geçiş, 3500 de arka geçiş. 2.7 çarpı 7500. Tamam. 2.5 diyelim çarpı 7500 18.750 telefon. Geliyoruz şuraya. Buradan bakıyoruz. Tamam, 95 lira. İç kağıdına geliyoruz. İç kağıdı topluyoruz şu an. Bir tabaka buradan. Buradan yarım tabaka. Buradan da çeyrek tabaka.
Anlaşıldı umarım. Evet. Şimdi 20 çeyrek 32'nin 4 tanesi kapak. 28'i böleceğiz şimdi 28 sayfa için, tamam mı? Bölü 16 dersek ne yapıyor? 1.75. Bir tane de 1750 tabak almamız gerekiyor. 30.000 çarpı 1750 30 çarpı 150 dersek tamam, 52.500 tane kağıt almak gerekiyor. Artı buna 1750 de fire koymak gerekiyor ayar yapmak için. 54.250 çarpı arayalım. Bunun 740 liradır bunun 500 tanesi. Yani tabakalar 740 TL 500 adet 110 gram kağıt 740 lira. Ben tahmini fiyat vereceğim size. Çarp bölü diyelim 500 dersek 108,5 tane tabaka kağıt almanız gerekiyor. Çarpı 740 derseniz 80 bin lira da kağıdın tutuyor. İç kağıdı. 80 bin TL. Baskısına gelelim iç kağıdın. Bir ön, bir arka 3300 bir revoltan var. Bir de çeyrek var. Çeyreği <clears throat> yine çoğaltırsak 70'e yüzde basarak geçiş sayısını azaltmamız gerekir. Hesap yapmamız için. Bir tane 50 ne yapıyoruz? 75. Şu biri 30.000 tane yaparsak 10, 30, 3300 çarpı bir de arkası var. 2 yaparsak A çarpı 30.000 30 çarpı derseniz tamam. Yok, öyle olmuyor. 6600 baskı 1600 tamam, iç baskı Şurası tiraj oluyor. Tiraj koyalım. 29 çarpı ne yapıyor? 750'den de geçişine 21.750 lirada baskın. 21.750 lira tiraj geçişi. Geçiyoruz buraya. İç baskı. Bir diyelim ki forma, forma, çeyrek forma, yarım forma önce. 30 demeyeceğiz de buna 15 geçişimiz var. Arkada 15, 30 tane şey yapmamız gerekiyor. Ön arka 30 tane geçişimiz var. Ne dersek 42.000 lira abi ya. Şu yarım forma için ne diyeceğiz? Yarım forması da tabii 30 çarpı 750 derseniz 22.500 500. Bu nedir abi? Bu da 3300. Bu 3300. Burada 15 çarpı dersin 11.200 çeyrekte. Forma, forma, bu da çeyrek forma, forma 11.200 lira. Bu Mücellitte de kaç forma iş var? 1, 2, 3. Tabii. 2, 3, 4. 4 çarpı 250. Tamam, 5000 lira bunun 1000 adede kadar 5000 TL. Sonrakiler de 450 çarpı 4 çarpı 5 dersek 3500 TL'de o. Şöyle toplayalım. 111.000 lira. Tiraj için ödeyeceksin abi. 119, 120 artı 94. 314.000 lira. 314.000 bölü 30.000 dersen tabii 10.40 TL'ye geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Tabii böyle. Bunun nakliyesi hariç tabii. Durum budur. Yani bu montaj fiyatlanma şekli budur. 500 tanesi yani kapak kağıt 71.250, iç kağıtlar 80.000 lira yapıyor. Buraya da yazalım. 500'lük 500'lük 110 gram kağıt, kuşe kağıt diyelim. Kuşe kağıt. Tamam, 740 lira olarak hesaplandı. Hesaplandı. Nokta. Tamam. Ne bu? Şuraya da şu şekilde yazalım.